Merhaba, ben Tansu Oskay. Çocuklarımızı doğayla bağlantılamamız çok önemli. Neden önemli? Hangi noktalarda e, ne adımlar atabiliriz? En pratik, en kolay, en verimli şekilde ve bize nasıl geri dönüşü olur? Gelin biraz onun üzerinden birlikte geçelim. Çocuklarımızın doğayla bağlantını alması demek illa işte tohumlar ektireyim, eli toprağa girsin, bunun için düzenekler kurayım, hafta sonu bir plan yapayım, kamp yapayım değil. Tabii bunlar da yapılsın, güzel yapılabiliyorsa ama küçük küçük doğayla bağlantılamalar da olabilir. Basitçe hiçbir fırsatı kaçırmamak, bir şeyin çekirdeğini, tadını beğendiğiniz, kokusunu beğendiğiniz bir şeyin çekirdeğini bir saksıya dikip, aa kendi ürünümüz çıktı, gel işte yoğurdunun üstüne koyalım, salatanın üzerine koyalım demek bile yeniden doğayla farklı bir bağlantılama içeriyor. Çünkü çocuklarımızın gıdasının sağlıklı olduğunu baktığınızda sanki teorik bilgiyi öğrenmişiz de öğretiyor gibiyiz. Mutfağımızda olandan bitenden, o yediklerimizin sofraya gelişinden, hikayelerinden artık çocuklarımızın pek bir haberi yok. O döngünün dışındalar. Böyle bahçelerde oluyordu, o görüyordu, salatalığı koparıyordu, yiyordu. Artık hafta sonu yaşanan bir lüks niteliğini aldı doğal halimizde. O marketten alınıyor, sofraya gelene kadar hiçbir bağlantısı yok. Zaten salatalığın eskisi gibi bir kokusu da yok, tadı da yok. Her şekilde eskisinden çok farklı bir noktada çocuklar. Yeniden biz onu doğayı sevmek adı altında bir şekilde hayatımıza almamız gerekiyor. Kokusunu, tadını sevdiğimiz bir şeyin, dediğim gibi belki çekirdeğini almak, gel bunu ekelim, aa demek, seneye bundan yapalım demek. Onda bir beklenti, bir heves uyandırmak, hep birlikte bir şey yapmak, suyunu vermek, kontrol etmek, bir canlıyı takip etmek. Değil mi? Sadece doğa sevsin, canlı sevsin diye kedi köpek almamıza gerek yok evimize. Yani bir e, domates de balkondaki bir saksıda yetiştirilebilir. Hayatta domates yemez benim çocuğum diye bir şey duyma ihtimaliniz çok daha az olur. Çünkü onun kokusunu hisseder, hikayesi olur. Sonra yine kendimiz bir şey yetiştirdiğimizde veya böyle bir yerden, topraktan temin ettiğimizde, buna çocuğumuz şahit olduğunda, bak çocukken biz şöyleydi, böyleydi, böyle yapardık, şöyle yapardık diye ne oldu? Yaşayamasak bile hikayesini ekleyebiliriz. Yani yediklerimizin hikayesini çocuklarımız kaybetti. Her şey paketlere girdi, jelatinlerin içerisinde alınıyor. E, o zaten hiçbir bağlantı kurmadan lezzetsiz bir şekilde de büyük bir keyif de vermiyor. Çok fazla ayırıyorlar çocuklar. Ee, ne oldu? İşte onun osunu beğenmiyor, bunun busunu beğenmiyor. Duyularıyla besinleri hissetmemeye başladı. Halbuki beş duyumuzu da kullandığımızda, değil mi? Özellikle koku, sadece tat değil, koku, dokunma, görme, bütün duyularımızla bunu yaşadığımızda bu sorunları yaşamıyorduk. Şimdiki çocuklar duyusal olarak, değil mi, hassasiyet daha gösteriyorlar. Toprakla, bahçeyle, ürünlerle temasları daha az, farklı duyularıyla temas kurmamanın verdiği tek düze lineer gelişen hayat Haline girdiği için bunlar, onlardan da tek düze lineer durumlar, sorunlar alıyoruz. Bir döngü içerisinde olursak, farklı duyularımızla, duygularımızla doğal döngünün içerisine alırsak her zaman bu sorunları yaşama ihtimalimiz çok daha az. Ata tohum diyoruz, kültürümüz diyoruz, Anadolu diyoruz. Yine çocuklarımıza bu hikayeleri anlatmak. Bu topraklarda artık çocuklar hangi buğdaylar vardı hiç bilmiyor bile. Ben şanslıyım, çocukluğumdan biliyorum buğday cinsleri neler olurdu, neler tohumluk ayrılırdı, hangisi ata tohumumuz bizim. Çocuklarıma öğretmeye çalışıyorum. Siz de işte hangi büyüdüğünüz bölgenizde işte karpuzunuz, kavununuz mu güzeldi? Hani mutlaka bahsedin. Kim ne bahsederse onlar da çocuklarına aktaracaklar. Bu bir kültür. Atalarımızdan gelen kültürü aktarmalıyız. Lezzetleri, onunla pişen yemekleri, onunla harmanlanan sofraları, bayramları, kutlamaları aktarmalıyız. Neyi severdik, neyi beklerdik, değil mi? Eskiden ne zaman karpuz olacak diye, ne zaman kiraz olacak diye beklerdik. Ben de çocuklarıma yapmaya çalışıyorum. Kiraz zamanı gelene kadar marketten fazla kiraz almamaya çalışıyorum. O kiraz ağacını beklesinler, kirazlarımız oldu mu anne diye sorsunlar istiyorum. Böyle daha keyifli yesinler istiyorum. Çocuklarımızı doğayla bağlantılanmanın bir boyutu beslenme, beslenme ve doğayı bütün olarak ele aldığımızda büyük bir kısmını halledeceğimizi düşünüyorum. Yine doğayla bağlantılarken doğaya empatiyi çocuklarımıza kazandırmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hunharca tavırları yine yeni yetişen nesil azaltacak. İnancımız bu olmalı. Mutlaka kopardığımız bir şeye, bir hayvana, en ufak bir canlıya tavrımızın nezaket içerisinde, empati içeren şekilde olması lazım. Çocuğumuza bunu gözleme fırsatı verelim. Tavırlarımızda görsünler. Biz onları doğaya salarken böyle pat diye ezmek yerine onu görsünler. Aa, bu böcek bak faydalı, biliyor musun? Diğer e, yaprak bitlerini yiyor dediğimizde ne yaptık biz? Çocuğumuza doğa ile bağlantı, bir vizyon kazandıracak bilgi verdik. O bireysellikten onu bir böcek vesilesiyle çıkardık. Sadece bireysel ben merkezci bakış açısının doğayla bağlantılanmayla çok azalacağını düşünüyorum. Çocuklarımıza teorik olarak lütfen sen de anlayış göster, bak şöyle yap, böyle yap, nazik ol, çevrene saygılı ol demekle değil, tavırlarımızla, örneklerimizle, bir küçücük hayvana saygımızla, bir yeşilliğe saygımızla öğretilebileceğini, en büyük öğreti olduğunu burada hep birlikte konuşalım istedim. Ve biliyor musunuz, bu tattı, kokuydu, hikayesiydi beslenmenin, o doğaya empatiydi, bütün böyle duygularımızla harmanlanmış bir sistemde, bütün bu doğal hayatın evimize girdiği sistemde sizce paketli gıdalar aynı düzeyde evimize girer mi? Düşünebiliyor musunuz? Sadece paketli gıda yeme, bak zararlı demekle bir çözüm arayışında olmak, çocuğumuzdan bir sonuç almaya çalışmak başka. Bir de bu bakış açısıyla başka. Bir bakacaksınız ki çocuğunuz Böyle böyle kendi kendine o paketli gıdaları yemek istemeyecek. Ben çok zararlı diye anlatmak zorunda anne olarak kalmayacağım. Doğal bir e, olumlu gidişata katkısı olacak diye düşünüyorum. Doğru adımları atarsak kötü sonuçlardan zaten bizi uzak tutuyor. Bu felsefeyle çocuklarımızı doğal yaşantıyla bağlantılayalım ve olumsuzluklar da doğal olarak hayatımızda çocuklarımızla ilgili azalsın. Bu kendi doğal döngüsünde hareket etsin diyorum. Yorumlarınız varsa yine videonun altına bekliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.